Arkadaşlar kirpi gördük arkadaşlar kirpi. Çok uzak gözüküyor kirpi.
Gördük.
Kirpi.
Şey bak.
Gel Nehir.
Gel gel.
Kirpi sene. Bize baksana.
Ay çok Dillere baksana, dili de küçücük ha.
O gün gördüğümüz daha açık renk.
Ana. Bu ne?
Nerede?
Gel.
Bıcır bizi.
Yakınlaş.
Bıcırma kirpi.
Isırır.
Bıcırıyor kirpi. Bıcırma kirpi kardeşler. <laughs> Kirpi.
Değil mi?
Serdar abi.
Bak şey
Dikeldi ha.
Kirpi
Dikenli dikenli.
Geldi geldi gel buraya.
Açabilir miyim?
Ben attı diye biliyorum.
Fırlatıyor mu?
Bunlar fırlatmıyor. Yok.
Kirpi star. Yuvarlandı mı? Dili minnacık.
Bir şey versen yiyecek ha Serdar.
Yer yer.
Oyuncağın gibi. Bir şey verelim mi ya? Niye
Bisküvi versene.
Bana gelme. Dili minnacık. Küçücük dili var. Kirpi misin sen?
Artık
Yiyeceğim mi?
Gel bir de bak. Şey, ondan sonra.
Aha.
Ama iniyor.
Ana. Yiyeceğim mi? Cıbıttım mı? Karşıda Ekin.
Çekin çok dibine giriyorsun şimdi görürsün bak.
Çok dibine girme. Ne yapacağını bilemezsin. Bak dikkat, bak.
Belli olmaz, bilmiyoruz.
Sanki üstünü kabartıyor.
Kızım hastaneye gidiyoruz ondan sonra yürü.
Üstünü kabartıyor gibi bak ha.
Bir daha çıkmasın başımıza bu kadar.
Baba baba kabarıyor.
O kadar çok fırlatır mı ki o?
Bence kabarıyor bak.
Biz bir kere gördük öldü gördük.
Bak.
Bu kadar yakından
Arkadaşlar kirpiler hakkında bir bilgi vereyim. Kirpilerin dikenleri aslında tüydür.
Ne yapıyor?
Evet.
Kıt kıt yiyor.
Ekin de yandan bir video çeker.
<laughs>
Ana.
Biri de yandan bir video çekiyor.
Hayvan suyu bulur yanacak işi.
Oh yolaflı kıt kıtı buldu.
Tamam sen de burada dur. Bak hepsi orada duruyor.
Benim tablette çok şey görünmüyor.
O da bak.
Annemin telefonunda. Aynen.
At Serdar önüne hayvanı.
Niye?
Evcilleştirme haberi. Bunu tutsam böyle batar mı Serdar bir iğneleri?
Aslında dediğin gibi iyi bir şey de değil. Bak.
Karınca yer mi bu?
Yok şeyden düzden tutarsan batmaz.
Beril buna da tasma takar diye. Ya karınca geliyor, karınca yiyor. Ha, karınca gidiyor Beril.
Karınca yiyor.
Karınca daha dibine gidiyor.
Aa,
İşte gel.
Çok fazla yakından çektik değil mi?
Ay.
Hı. <coughs> Ekin gelecek bak sana.
O Aslı.
Şu ayaklarının şekerliğine bak şuna. Minnoş. Dur araba ezer seni. Sakın.
Zaten
kesin de şey yaparlar. Nasıl bunu bir saat
Oh Ekin bak seni çok görmek istiyorum.
Aa.
Gidiyor ton ton.
Ezilir bu.
Dur dur dur. Kışlayın da gitsin.
Görsen şaşıracaksın şuna bak fare gibi şey.
nasıl koşuyor?
<laughs> Çok hızlı. Mini minnacık. Mini minnacık. Kirpi çoş. Kayboldu.
Yok burada burada.
Neredesin? Telefon inşallah düşme.
Şurada şurada yaklaşmayın şurada.
Şurada. Şurada bak bak bak.
Birileri görüp de zarar vermesin.
Nereye gittiğini çekelim.
Gelirler ya. Sen çocuklar böyle ben büyük çocuklar.
Biri çıkmasa keşke. Geçenki kesin buydu.
Ha buydu buydu.
Saklan
E bir tane mi
Şuradan gidiyor bak bak.
saklan.
var? Vardır başka da.
Vardır canım, evet.
Var bundan büyüğü de gördük ya aşağıda gördüm.
<laughs>
O da parktaki bundan büyüktü Ayşe.
Gidiyor mu Nehir?
Gel gel.
Kirpi gördük arkadaşlar. Evet.
Gelsin mi? Gel gel de.
Kirpimiz. Bay bay arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Kirpi çok güzel.
Gündüz saklanıyor Ayşe. Gece geziyor.